Günaydın. Neden uzanıp ışığını açıyorsun? Hı? Neden uzanıp ışığını açıyorsun? Ya düşersen? Çok az uyuduk yine Belinda. Hop hop hop. Açıyorum kapıyı. Çek ayağını. Ayağını içeri al. Hı. Otur. Hı, bebeğini de al, aman diyeyim. Gel.
Ki. Anne.
Günaydın anneciğim. İyi ki kalktın. Aferin sana. Herkese yepyeni bir videodan merhabalar, günaydın. Uyandık biz. Saat yedi buçuk. <laughs> Her zamanki gibi. Çok erken kalktık yine. Ee, ama olsun. Bugün günlük vlog çekiyoruz. Siz de bizimlesiniz. Hemen şöyle günü bir özet geçiyorum. Ee, Belinda'nın hemen üzerini değiştireceğim. Ondan sonra kahvaltısını hazırlayacağım. O kahvaltıyı yaptıktan sonra da oturacağız. <laughs> Yapacak bir şeyimiz yok. Ee, bir önceki videoda pasta yapmıştım, izlediyseniz. O pastayı bu akşam keseceğiz ve tadını yorumlayacağız. Ee, akşam arkadaşlarımız iftara gelecekler. Onlarla birlikte sohbet, muhabbet, çay, kahve, tatlı, pasta derken arkadaşlarımızla vakit geçireceğiz. Bugün günlük vlog tadında bir şey olacak. Şimdi o zaman start veriyoruz ve hemen bakımlarımızı yaparak başlıyoruz. Bir nemlendirici, bir de Garnier'ın bu C vitamini. Bunu her videoda görürsünüz. Bu hep yaptığım bir şey. Nemlendirici de öyle. Ben normalde yüzüme hiç nemlendirici kullanmazdım. Ee, kurut bir cildim yoktu ama bu sıralar ihtiyaç duyuyorum. Özellikle makyaj altına. Sesim ne kadar kötü sabah sabah. Şimdi uyandım işte. Uyandım. Şimdi elimi de giydireceğim. Saçlarını da toplayalım güzelce. Evet. Hı hı. Dur, bunu da giyelim. Bunu da giy. Hop.
Çorabımızı da giyelim. Oh. Bunu da giyelim.
Abu.
Giydik. Ay buldum.
Abu.
Buldum. <laughs> Çok güzelsin. Bir şey söyleyeceğim. Bak burada kim var?
Pika.
Biga mı bu? Bu kızın adı Biga mı? Gel.
Bibi.
Bibi. Evet, o da Bibi. Şimdi mutfağa geldim. Bir ekmek koyacağım kapıya. <laughs> Emirhan aradı. Ee, Belinda'ya her sabah ekmek getiriyor kahvaltı yaptığımız için. Ama tabii Belinda ondan önce kahvaltısını yapmış oluyor. Ee, şimdi bugün biraz geçe kaldık. Şimdi Belinda henüz kahvaltısını yapmadı ve e, eminim ki Emirhan'ı görünce yine emek diyecek. <laughs> Instagram'dakiler bunu çok iyi biliyor. E, Emirhan aradı, ekmek alayım mı dedi ama e, ekmek var. E, alacak ve ziyan olacak. O yüzden dedim ki ben şöyle kapıya koyayım. Sen yine almış gibi ver. Şimdi ben bunu kapıya koyacağım. Emirhan'ı görünce muhtemelen isteyecek. Bakın emek diye bağıracak. Buraya böyle yapalım. Bak şimdi dur. Önce peynir. Bunları böyle güzelce ezelim. Yumurtayı kırmak ister misin? Bak. Al. Al bunu. Bak şimdi. Tut. Bak böyle tut. Vur. Gel birlikte açalım. Tut buradan. Heh. Ay.
Ay.
Ah. Koş, kapı çaldı, koş.
Baba.
Kapı koş.
Aka. Baba.
Baba.
Aa,
Evet. Evet. Gel bakalım. Böyle sana bir dilim ekmek aldım baba. Oh. Oh, mis kokulu. Al bakalım ekmeğini. Çıkar emziğini. Heh.
Emziğini bana ver.
Emziği annene ver.
Aka.
Aldım.
Al bebeği
Baby.
Bebeği de ver.
de. Heh. Al.
<laughs> Küçüğü verseydin keşke.
Aldım. Afiyet olsun.
Hmm, çok mu lezzetli?
Hı, azıcık.
Ya.
Yiyor musun?
<laughs>
Dur be yavrum.
Şu an değil, tamam mı? Yumurtanla birlikte yiyeceğiz. Böyle müthiş bir kahvaltı tabağı hazırladık. Hadi koş bakalım. Önlüğünü al gel. Önlük. Buraları da temizleyeceksin. Hoş geldin. <laughs> Hoş geldin. Hangisini giyelim? Hayır, şunu giyelim. Bak bu güzel, boynuna sadece.
Ha, bir tanem diyor.
<laughs> Al, ısrarla bu önlüğü giymek istedi.
Geldim. Ne haber aşkım? Aşkım. Öpeyim mi seni bir tane? Oh, sen de beni bir tane öp. Mua.
Üzerini giyeceğiz, gel. Aptı yok, hadi üzerini giyeceğiz. Oturur musun yanıma? Şimdi ben seni yakalarsam ne olur? Anneciğim. Bak. Bak şimdi seni yerim bak. Bak şimdi seni yerim bak. Düştün neden? Bacağın mı acıdı? Gel öpeyim. Geçti mi? Geçti mi? Evet, Belinda'yı yatırdım. Mutfakta şöyle çok hafif işim vardı. Onları hallettim. Oturdum, bir de makyaj yapacağım. E, makyajım bittikten sonra biraz oturur dinleniriz. Bir tane diziye sardım. E, Uzak Şehir diye. Çok fazla tavsiye edildi. E, dedim ki bir deneyelim, izleyelim. İlk bölümündeyim şu anda. Hemen telefondan açtım. E, biraz onu izlerim. Ondan sonra e, zaten İmran da kalkar muhtemelen. Biz sonra akşam menüsü için mutfağa geçeriz. Belinda ile Emirhan da birlikte oyun oynarlar. E, şimdi her zaman kullandığım şu dudak kalemini göstereyim size. E, Flormar'ın iki yüz kırk beş numara olması lazım. Evet. Bu o kadar güzel bir renk ki. Yani tüm makyajlarınızı kurtarıcı bir renk. E, ve sadece bunu bile kullanabilirsiniz. Yani ruja gerek yok. Ben çoğu zaman zaten sadece bunu kullanıyorum. Şimdi hemen bir çerçeve yapalım. Bakın o kadar yumuşak ki. Yani sürmesi inanılmaz rahat. Hemen şöyle hafiften. Evet, iç kısımlarını da doldurdum aynı şekilde. Ve bakın müthiş bir renk gerçekten. Tek bir dudak kalemiyle tüm makyajlarınızı halledebilirsiniz. Hafiften de bir allık sürelim.
Makyajım bir tık yoğun oldu ama e, zaten şöyle bir yarım saat, bir saat geçtikten sonra iyice oturur. En azından akşama da idare etsin beni. Yeniden makyaj tazelemek istemiyorum. Tam dedim ki şöyle birazcık yatayım.
Birazcık
E, gözlerimi kapatayım, biraz dinleneyim. Çünkü inanılmaz uyku bastırdı. Ama Belinda uyandı. Şimdi Emirhan'a söyledim, o kalktı. Birazcık o baksın. O sırada ben birazcık uyuyacağım. Bir yarım saat kadar kestireyim. Saat çünkü daha iki. Hiçbir şey de hazırlayamayacağım. Biraz ona meyve tabağı hazırlayayım dedim. Dün bu meyveleri yemişti. Bunlar da kalanları. Şöyle güzelce hazırlayalım. Seviyor meyve yemeyi. Yani ben çok sevmiyorum. O konuda bana çekmemiş. Babasına da çekmemiş gerçi ama e, Belinda'ya böyle günlük mutlaka meyve yediriyoruz. Özellikle muz. Bir büyük muzu her gün mutlaka yiyor yani. Şöyle küçük bir meyve tabağı oldu. Götürelim.
Dedim ya size biraz şöyle uzanayım diye ama kafa doluyken asla yapamıyorum onu. Dedim ki geçeyim artık mutfağa, en azından hazırlıklara başlayayım. Erken bitirirsem o zaman belki dinlenirim. E, şimdi düdüklüde ilk önce, bu arada önce size menüyü anlatayım. Çorbayı Tuğba yapacak, tavuk çorbası yapacak muhtemelen. E, pilav yapacağım, et sote yapacağım, güveçte üzerine kaşar koyup e, fırına vereceğim. Daha sonra mezeler olarak soğan mezesini deneyeceğim, sarımsaklı bir meze deneyeceğim, havuç tarator yapacağım. Ee, bir de lokanta usulü ezme yapacak Tuğba. Salata yaparız. Pastamız zaten var. Bu kadar. Menü böyle. Şimdi saçlarımızı şöyle bir geriye çekelim. Etleri minik minik kuşbaşı doğrayacağım ve düdüklüde yaklaşık bir yarım saat kadar pişireceğim. Ben düdüklüde pişiriyorum eti. Böyle yumuşacık, ağızda dağılan o kadar güzel bir yapısı, kıvamı oluyor ki her seferinde böyle yapıyorum ben. Birazcık hafiften sıvı yağ gezdireceğim üstüne. O şekilde ağzı kapalı yarım saat kırk dakika kadar pişecek. Ayrı bir yerde de hemen ayrı bir sos yapacağız. Böyle sote sosu gibi düşünün. Şimdi etlerimiz böyle doğranmış aslında ama bunları bir tık daha küçülteceğim ben. Hem daha güzel pişmesi için hem de Emirhan böyle seviyor. Böyle hepsini minik minik. Evet, eti minik minik doğradım. Küçültebildiğim kadar küçülttüm. Birazcık da üzerine sıvı yağ ekledim. Şimdi kendi suyunu salıp güzelce pişmesini bekleyeceğiz.
Şimdi böyle bir tane sufle kabını aldım. Buna, e, böyle beş altı tane sarımsağı koyacağım. Üzerine zeytinyağı, birazcık da susam ekleyeceğim. Airfryer'da bunları güzelce pişireceğim. Daha sonra da yoğurtlu bir, e, meze hazırlayacağız. İçine tuz, e, maydanoz, birkaç bir şey daha vardı sanırım ama sonra bunları karıştıracağız ve çok lezzetli oluyormuş. Özellikle et yemeklerine çok yakıştığını söylüyorlar. Bir deneyelim bakalım. Şimdi, e, sarımsakları soy-, soyuyoruz ama doğramıyoruz. Direkt bütün haliyle. Hemen şöyle bir yaptıklarımı toparlayıp özet geçiyorum. E, etin yaklaşık bir on beş dakikası falan var. Düdüklüden alacağım. E, bir köşede havuçla, e, kabak soteleniyor. O da hazır olmak üzere. Belinda'ya bir makarna yaptım şimdi. E, az önce airfryer'da bir tane sufle kabının içine sarımsak, zeytinyağı, susam ekledim ve koydum. Şimdi artık sotenin iç harcına geçiyoruz. İç harcı dediğimde soğanı bol bol güzelce soteleyeceğiz. Gel. Gel. Kaç. Ah.
Çabuk gel buraya. Bak seni yakalarsam şimdi ne yaparım biliyor musun?
Oh. Gel.
Kaçtım.
Kaçtı.
Geldim. Geldim.
Oh. Hadi. Ee, soğanı güzelce soteleyeceğiz. Ondan sonra üzerine salça, birazcık böyle menemenlik sos varsa ondan ekleyeceğiz. Yoksa biber ve domates. Ee, baharatları bu kadar. Biraz da sarımsak ekleriz onun içine.
Ben şimdi yakalamadım ya.
Şimdi, şimdi önce soğanı bir doğrayalım. Soğan için şöyle bir el rondosu kullanacağım. Hemen dörde bölelim. Biraz büyük, o yüzden daha çok küçülteceğim. Bu arada şu uzak şehire bayağı sardım. Çok güzel ilerliyor. Hele böyle yemek yaparken falan izlemek inanılmaz keyifli oluyor. Şimdi bunları güzelce içinden geçirelim bunu. Soğan o kadar yaktı ki gözümü ve mutfakta bir bu, iki düdüklü. Benim için başka bir şey yok yani. O kadar mı güzel bir ürün olur? Yani kim icat ettiyse. Etin altını kapattım, bakalım bir kontrol edelim. Şimdi bu soğanları bakın şöyle güzelce geçti. Çok güzel oldu. Hemen tenceremize alıyorum. İş yaparken de şöyle bir yandan ortalığı toparlıyorum ve çok daha hızlı bitiyor işim. Yani mesela şu an mutfakta birçok şeyi hallettim. Hiç bulaşık yok.
Evet. Güveçteki etlerin altına şöyle birazcık da patates püresi yapayım dedim. Bir tane patatesle direkt. Emirhan zaten sevmiyor. O yüzden sadece üç tanelik yapacağım. Bir tane yeterli. Şimdi sosumuzun melameni de birazcık böyle kaynadı. Hafiften domatesler öldü. Üzerine baharatlara geçiyorum. Birazcık nane ekleyeceğim. Biraz kırmızı pul biber. Birazcık karabiber. Tuz. Şu an böyle baharatların tadına falan bakamayacağım için aslında o kadar zor geliyor ki ölçü tutturmak. Ve hiçbir zaman ölçüyle yapmıyorum yemekleri. Ee, hep göz kararıdır. Attığım baharatlar, attığım tuz ama hani böyle en sonunda bir insan bakıyor. Acaba tuzu eksik mi fazla mı diye. Şu an bakalım. Tadına da bakamıyorum dediğim gibi. İnşallah olacak. Azıcık da yoğurt ekleyip bunu saklama kabına koyarak kaldıracağım. Akşam direkt tabağa koyarız. Hazır bir şekilde beklesin. Şu görüntüye bakın. Efsane durmuyor mu? O kadar güzel bir kokusu var ki bunu bol yoğurtla, bol maydanoz ve tuzla birlikte blenderdan geçeceğiz. Ama bu iyice soğusun. Bunu birazcık köşeye alalım. En son akşama doğru yaparız bunu. Evet, etleri de düdüklüden aldım ve direkt içine ekledim böyle. <laughs> Kapıda bağırıyor. Gel! Gel! Ne oldu? Ha? Küçük canavar, bu ne güzellik.
Makarna mı kalmış bir yerde?
Bir yirmi dakika falan uyumuşum. Ee, bayağı iyi geldi. Ya bugün birazcık susadım. Çünkü gece hiç su içmedim. O şekilde yattım. Zaten sahur yapmadım. Ee, Emirhan bir sabah karşı aradı beni, bir uyandırdı. İki yudum belki su içtim. Hemen dişlerimi fırçaladım ve niyetlendim. O yüzden bugün birazcık böyle bir susuzluk var bende. Normalde de çok içmiyorum ama bugün anlamadım. Bir var bir şey yani üzerimde. Şimdi hemen size şunu göstereceğim. Şöyle az önce size bahsettiğim mezeyi yaptım. İçine biraz yoğurt ekledim ve kalan, e, o sarımsakları içine ekledim. Şimdi güzelce geçirelim. Blender'dan geçirdim ve hazırladım. Kıvamı böyle oldu. Yani sıvı bir kıvamı var. Çok lezzetli duruyor. İnanılmaz iyi kokuyor. Şimdi bunu bir streçe sarıp kaldırıyorum dolaba. Evet, sırada pirinç pilavımız var. Tavaya birazcık sıvı yağ ekledim ve şehriyeleri kavuracağım önce.
Şehriyelerimiz kızardı. Burada bir su bardağı yıkanmış ama beklememiş pirincimiz var. Evet, pilavı da böyle birazcık kavuruyorum şimdi. Tuz ekleyeceğim. üç su bardağı da su ekleyip kapatacağım. Evet, pilavı pişirmek için bıraktım. Burada da hemen patateslerimiz vardı biliyorsunuz. Onları ezdim. Üzerine birazcık süt, karabiber ve tuz ekledim. Şöyle bir kıvam aldı. Bunu en altına güveçlerin koyup üzerine et soteyi koyacağım. Burada da şimdi soğanlarımız var. İki tane soğanı direkt dörde böldüm. Birazcık da sıvı yağ ekledim. Bunlar böyle güzelce karamelize olup sotelenecek. Buraya, buraya. Gel buraya. Heh, teşekkür ederim. Hı. Gel diğerini de getirelim. Gel. Yavaş yavaş yavaş. Tamam. Teşekkür. Teşekkür ederim. En yakın arkadaşım. Gel. Evet, bunu da buraya koyalım. Oh. Evet anneciğim. Şu an ne yapıyorum biliyor musunuz? Tatlı. Her ihtimale karşı olur da pasta <laughs> kötü olursa diye şöyle hemen e, kaplarda pudingli, bisküvili böyle karışık bir şey yapacağım. En kötü onu yeriz yani, ne yapalım. Pasta kötü olursa. Tatlımız pişmek üzere. E, soğanlar böyle oldu. Çok güzel yumuşadı. Altını kapattım artık. Burada da hemen tatlımız oluyor. İlker'in bu bisküvileri var ya, bunları böyle bir buzdolabı poşetine aldım ve güzelce ezdim. Şimdi şöyle birazcık köşeye kaldırayım. Bundan, bundan böyle yemek kaşığını alıp kapların en altına koyacağım. Üzerine puding, bir kat daha bisküvi derken böyle bir şey olacak. Evet, tatlıları böyle yaptım. Hemen göstereyim. En altına bisküvi, üzerine puding, üstüne de yeniden bir kat bisküvi koydum. En üstüne de birer tane çilek batırırız. Patates pürelerini koyuyoruz. Buna koymayalım, Emirhan yemesin. Yemiyor. Şimdi bunun üzerine de eti koyup direkt fırına sallarız. Masamız son olarak bu şekilde oldu. Burada bir lokanta usulü ezmemiz var. Burada sarımsaklı ezme. Burada soğan mezesi, brokoli, havuç tarator. Böyle bir tabak hazırladım. Burada da kırmızı köz biberimiz var.
Olmuş olmuş. Güzel güzel. Ekmek versene.
Su da güzel valla.
Alttan istiyorum.
Evet, yemekte son olarak bu şekilde oldu. Bu küçük hanıma yemeye çalışıyoruz. Anneciğim, anneciğim. Gel kucağıma gelmek ister misin? Atla hadi atla. Evet, yemeğimizi yedik. Şimdi de mutfağı da toparladık. Ee, hızlıca bir çay faslına geçiyoruz. Pasta yapmıştım dün. İşte bir onu keseriz. Yanına yiyecek bir şeyler hazırlarız. Bir de bugün bir e, böyle kaplarda tatlı yapmıştım sizinle <laughs> birlikte. Onu da koyarız. Bol kalorili şöyle beslenelim. Birazcık da kuru yemiş koyalım. Bulaşıklar da komple bitti. Şimdi hemen çay öncesi bir kahve içeceğiz. Ondan sonra çaya geçeriz. Pastayı da keseriz. Hızlı içeceğiz şimdi. Pastayı da yakıyorum ve salona gidelim.
Bana genel pastalar bütün şekerlerden
Hadi.
yirmi dört saat boyunca yaparlar.
Yan.
Bütün maçlarını kazandı.
Hadi.
Bir kazanamadı.
Aa, söndü. Kocacığım.
Happy birthday,
Aşkım. İyi ki doğdun.
Ya aşkım.
Emirhan.
Ya bir tane.
Happy birthday, Emirhan.
Evet. Emirhan.
Happy birthday, happy birthday, happy birthday, Emirhan.
Happy birthday, happy birthday, happy birthday. Teşekkür ederim bir tane.
Aşkım. Altı gün önceden doğum günün kutlu olsun.
Üflüyor muyum?
Hadi üfle bebeğim aşkım.
Yok kanka, üfleme.
Önce bir dakika bir pastanın yazısını okusaydın yeni okuyormuş gibi.
Yok. Ha, pardon.
Sesli oku.
Koydum sevinçlerimi önüme, baktım hepsi.
Baktım hepsi sensin.
<laughs> Oh, seni seviyorum.
Hadi birlikte üfleyelim. Ben de üfleyeyim mi?
Hadi üfle sen de. Bir... <laughs> Teşekkür ederim. Allah razı olsun.
Tadı da çok güzel oldu biliyor musun? Bayılacaksın.
Bayılacağım.
Çat.
Elini suratına vur. Bir milyon izlenme.
Göz, gösterme bak kankam, yapma.
Ay, kıyamam sana ben. Oh hocam.
Allah razı olsun.
Gözlükleri yeni diye.
Oh.
Teşekkür ederim.
Yoksa
Hayırlı yaşların olsun.
Allah razı olsun.
Hadi gel keselim yiyelim.
Allah razı olsun. Allah razı olsun.
Happy birthday.
Happy birthday, Allah razı olsun. Teşekkür ederim kankam.
İngilizceler.
Minik bir hediyeleşme faslı.
Kankam vallahi harbiden Allah razı olsun. Çok teşekkür ederim.
Güle güle giy.
Baba Allah razı olsun.
Götünde eskisin.
Ne demek inşallah. Ben bu akşam onu otururum.
Ben Beşiktaş forması alacaktım. Seçildi de çok var dedi.
Çok var. Gidemiyoruz ki bir de.
Aşkım öyle mi oturacaksın? Yeni cicinle.
Nasıl oturayım?
Çok mu sevdin?
Ya yenicimle oturayım ya biraz.
Tamam hadi pastamı yorumlayın.
Bence çok güzel olmuş gerçekten.
<laughs> Şey nasıl olmuş?
Hemen yiyin.
Ben bir Bali'de bu kadar güzel pasta yemiştim de şimdi yiyorum. Teşekkürler.
İnanılmaz güzel.
Çok lezzetli.
Yani ünlü markalar falan halt etmiş.
Hakikaten güzel ya.
Alt yemiş değil mi kocam?
Çok güzel olmuş aşkım, eline sağlık. Allah razı olsun.
Afiyet olsun. Bir önceki gibi değil değil mi?
Kesinlikle değil canım. Orada şey mukayese edebilir miyiz? <laughs>
Harbiden güzel olmuş ama.
Vallahi güzel.
Ve bir videonun daha sonuna gelmiş bulunmaktayız. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Arkadaşlarımızla güzel bir iftar yaptık. Pastamı yorumladılar. Ee, Emirhan'ın doğum gününü kutladık. Güzel bir video oldu. Biz çok eğlendik. Umarım izlerken siz de keyif almışsınızdır. Bir sonraki videolarda yeniden görüşmek üzere diyorum. Videoyu beğenip kanalıma abone olup bir de yorum yaparsanız çok mutlu edersiniz beni. Hepinize yeniden çok teşekkür ediyorum. Hoşça kalın.